Hayatın kontrolünün sende olduğunu mu sanıyorsun? Sabah hangi kıyafeti giyeceğine, kahveni nasıl içeceğine, kime güveneceğine, hepsine sen karar veriyorsun. Öyle mi? Peki ya sana? Bu kararların çoğunun yıllar önce farkında olmadan verildiğini söylesem ve sen şu an sadece o eski kararların tekrarını yaşıyor olsan, bilinçaltın görünmez bir kaptan gibi hayatının dümenini tutuyor. Çocukken duyduğun bir cümle, izlediğin bir film sahnesi, yaşadığın bir olay. Hepsi bugün kim olduğunun sessiz mimarları. Ve işin en ilginç tarafı, bilinçaltın iyi ile kötüyü ayırt etmiyor. Ona ne verirsen o sen oluyorsun. Bu videoda bilinçaltının perde arkasını açacağız. Hayatındaki görünmez zincirleri görecek ve istersen kırabileceksin. Freud'a göre zihnimiz üç katmandan oluşur. Birin, bilinç, şu anda düşündüğün şeyler. Bilinçaltı, alışkanlıkların, inançların, öğrenilmiş davranışların depolandığı yer. Üçün, bilinç dışı, bastırılmış anılar, travmalar. Harvard araştırması, günlük davranışlarımızın yüzde doksan beşi bilinçaltı tarafından yönetiliyor. Yani direksiyonda olduğunu sanıyorsun ama çoğu zaman otomatik pilot çalışıyor. Mesela bir şarkı duyduğunda neden bir anda hüzünlenirsin? Çünkü o şarkı bilinçaltında saklanan bir anıyı tetikler. Bilinçaltının dili mantık değil, tekrar ve duygudur. Özellikle ilk yedi yıl zihin sünger gibidir. Söylenen her söz, görülen her görüntü kayıt olur. Bu yüzden çocukken sürekli sen beceriksizsin denirse yetişkin olduğunda başarısız hissetmen çok olasıdır. Ama aynı şekilde sen yapabilirsin diyen bir çevre özgüvenli bir yetişkin yaratır. Yetişkinlikte de medya, arkadaş çevresi ve sosyal ortamlar bu programı günceller. Haberlerde sürekli olumsuz görüntüler izlemek, farkında olmadan hayatı tehlikeli algılamana neden olur. Bilinçaltını değiştirebilmek için önce onu fark etmen gerekir. Çünkü göremediğin şeyi değiştiremezsin. Peki, bilinçaltını nasıl fark edersin? Aslında cevap çok basit. Kendini gözlemleyerek. Ama bunu öylesine değil, bilinçli bir şekilde yapmak lazım. Şimdi sana üç basit ama etkili yöntem vereceğim. Birinci yöntem, bilinçaltı günlüğü. Her gün akşam beş dakikanı ayır ve gün içinde seni duygusal olarak etkileyen üç olayı yaz. Bu olaylar seni mutlu da etmiş olabilir, öfkelendirmiş ya da endişelendirmiş de. Önemli olan duygunun yoğun olduğu anları kaydetmek. Mesela iş yerinde biri seni eleştirdiğinde neden bu kadar sinirlendin? Belki bu tepki sadece o ana değil, geçmişte birinin sana söylediği benzer bir söze dayanıyor olabilir.
Bir hafta boyunca bu kayıtları yaptığında bazı olayların hep aynı duyguyu tetiklediğini göreceksin. İşte o tekrarlar bilinçaltındaki programların işaretidir. İkinci yöntem, düşünce avcılığı. Gün içinde aklına gelen rastgele bir düşünceyi yakala ve kendine şu soruyu sor. Bu düşünce gerçekten bana mı ait yoksa birinden mi öğrendim? Bazen fark edeceksin ki yıllardır düşündüğün bir şey aslında senin inancın değil, ailenin, toplumun ya da çevrenden aldığın bir düşünce. Ve bu fark ediş zincirleri kırmanın ilk adımıdır. Üçüncü yöntem, duygu haritalama. Farklı ortamlarda, farklı insanlarla olduğunda hissettiğin duyguları not et. Mesela kalabalık bir ortamda gerginleşiyor musun? Sessiz bir yerde huzur mu buluyorsun? Bu kayıtlar bilinçaltının hangi durumlarda hangi tepkileri verdiğini ortaya çıkarır. Tüm bu yöntemler sana kendinle ilgili gözle görünmeyen bir harita sunar. Ve unutma, haritan yoksa yolunu bulamazsın. Bilinçaltını fark ettin. Artık sırada onu yeniden programlamak var. Bunu bilgisayarına yeni bir yazılım yüklemek gibi düşünebilirsin. Eski dosyalar hala duruyor olabilir ama sen yeni bilgileri üstüne yazdıkça eski programlar etkisini kaybetmeye başlar. Peki bunu nasıl yapacaksın? Birinci adım, olumlu telkinler. Bilinçaltı, şimdiki zamanda ve net cümlelerle verilen mesajları kabul eder. Ben başarısız değilim dediğinde bile bilinçaltı başarısız kelimesini duyar. Bunun yerine ben başarılıyım demek gerekir. Telkinleri günde en az iki kez tekrarlamak beynin sinir ağlarında yeni bağlantılar kurar. Araştırmalar yirmi bir gün boyunca tekrarlanan olumlu telkinlerin otomatik düşünce kalıplarını değiştirmeye başladığını gösteriyor. İkinci adım, görselleştirme. Hedefini sadece düşünmek değil, zihninde onu yaşıyormuş gibi canlandırmak. Bilinçaltın için çok güçlü bir sinyaldir. Mesela hayalini kurduğun işi düşün. Ofisine girdiğini, masanda çalıştığını, hatta kahveni nasıl içtiğini bile zihninde canlandır. Çünkü bilinçaltı gerçek ile hayali ayırt edemez. Ona neyi gösterirsen onu gerçek gibi işler. Üçüncü adım, alfa zihnine geçmek. Bilinçaltına en kolay erişim zihnin alfa dalgalarındayken olur. Bu durum genellikle uykudan hemen önce ya da uyandıktan hemen sonra ortaya çıkar. İşte bu zamanlarda olumlu telkinler vermek en hızlı etkiyi sağlar. Ayrıca meditasyon ve derin nefes egzersizleriyle de alfa seviyesine ulaşabilirsin. Gözlerini kapat, derin bir nefes al, dört saniyede doldur, dört saniye tut, dört saniyede ver. Bu basit teknik bile zihnini telkine açık hale getirir. Dördüncü adım, çevre temizliği. Bilinçaltın sürekli kayıt yapar. O yüzden sürekli olumsuz konuşan insanlardan, seni aşağı çeken ortamlardan, negatif haberlerden uzak durmak çok önemlidir.
Çünkü bir yandan olumlu telkinler yaparken diğer yandan bilinçaltına sürekli olumsuz mesajlar yüklersen tıpkı bir dosyayı açıp hemen üzerine başka bir dosya kaydetmek gibi olur ve sonuç alamazsın. Unutma, bilinçaltını yeniden programlamak bir günde olmaz ama her gün küçük adımlarla bir ay, üç ay, altı ay içinde tamamen yeni bir zihinsel yazılıma sahip olabilirsin. Bilinçaltı sadece büyük kararlarını değil, küçük seçimlerini de yönetir. Sabah hangi yoldan işe gideceğin, alışverişte hangi ürünü alacağın, hatta birine gülümsenip gülümsemeyeceğin bile bilinçaltı kayıtlarına dayanır. Örneğin bir mağazada gezerken fark etmeden hep aynı renklere yönelirsin. Bunun nedeni çocukken sevdiğin oyuncakların ya da kıyafetlerin o renkte olması olabilir. Ya da bir restoranda menüye baktığında hep aynı tür yemeği seçmen. Geçmişte o yemekle ilgili yaşadığın olumlu bir deneyimden kaynaklanır. Araştırmalar gösteriyor ki beyin her karar öncesinde saniyenin binde biri kadar bir sürede geçmiş veri tabanını tarıyor. Ve bu veri taraması sen fark etmeden kararı çoktan veriyor. İşte bu yüzden yeni kararlar almak istiyorsan önce bilinçaltına yeni veriler yüklemen gerekir. Yeni renkler dene, farklı yemekler tat, yeni insanlarla konuş. Çünkü her yeni deneyim eski kalıplara alternatif bir kayıt oluşturur. Şimdi sana bilinçaltını güçlendirmek için uygulayabileceğin yirmi dört saatlik bir mini plan vereceğim. Sabah, uyanır uyanmaz üç derin nefes al. Kendine bugün harika bir gün gibi güçlü bir telkin söyle. Hedefini gözünde canlandır. Gün içinde negatif içeriklerden uzak dur. Karşına çıkan fırsatları değerlendir, yeni şeyler dene. Bilinçaltı günlüğüne küçük notlar ekle. Akşam, günün en iyi üç anını yaz. beş dakikalık meditasyon yaparak zihnini sakinleştir. Olumlu telkinlerle uykuya geç. Bu küçük adımlar bilinçaltını gün içinde sürekli pozitif veri ile besleyecek. Ve bu veri birikimi hayatında gözle görülür değişimler yaratacak. Bilinçaltı kavramı psikolojiye en çok Sigmund Freud ile girdi. Freud'a göre zihnimiz bir buzdağına benzer. Suyun üstünde görünen küçük kısım bilinçtir. Yani şu anda farkında olduğun düşünceler. Suyun hemen altında çok daha büyük bir kütle vardır. Bilinçaltı. Burada günlük yaşamda fark etmediğin ama davranışlarını yönlendiren anılar, alışkanlıklar ve duygular depolanır. Freud'un en çarpıcı iddialarından biri çocuklukta yaşanan her deneyimin burada saklandığıdır. Bir çocuk beş yaşında annesi tarafından azarlandığında hissettiği korku, belki otuz yaşında iş yerinde patronuyla konuşurken hala o korku hissi olarak geri dönebilir. Freud, bilinçaltındaki bu eski kayıtların bazen bastırılmış şekilde bilinç dışına geçtiğini söyler. Ve bu bastırılmış içerikler, rüyalar, dil sürçmeleri veya tekrarlayan davranışlar yoluyla kendini belli eder. Mesela birinin adını sürekli yanlış söylemen, onun sana bilinçaltında hatırlattığı bir şeyden kaynaklanabilir.
Ya da rüyanda gördüğün semboller aslında bastırılmış duygularının dilidir. Günümüzde nörobilim, Freud'un birçok fikrini daha farklı terimlerle açıklasa da bir konuda hemfikir, bilinçaltı, düşüncelerimizin ve davranışlarımızın görünmez mimarıdır. Bilinçaltı hakkında ortalıkta dolaşan pek çok yanlış bilgi var. Bu yanlış inançlar hem konuyu anlamamızı zorlaştırıyor hem de işe yaramayan yöntemlerle vakit kaybetmemize neden oluyor. Yanlış bir, bilinçaltı sadece kötü şeyler saklar. Hayır, bilinçaltı iyi kötü ayrımı yapmaz. Sadece deneyimlerini, duygularını ve tekrarlanan bilgileri depolar. Mutlu bir anında, korkutucu bir anında hafızası oradadır. Yanlış iki, bilinçaltını değiştirmek yıllar sürer. Elbette köklü değişimler zaman alır. Ama nörobilim gösteriyor ki düzenli tekrar ve doğru tekniklerle beynin sinir ağları haftalar içinde yeni bağlantılar kurmaya başlar. Yani doğru çalışırsan değişim sandığından daha hızlıdır. Yanlış üç. Bilinçaltını değiştirmek için hipnoz şarttır. Hipnoz bir yöntem olabilir, evet. Ama meditasyon, görselleştirme, telkinler ve günlük bilinçli farkındalık çalışmaları da aynı derecede etkilidir. Hipnoz tek yol değildir. Yanlış dört. Bilinçaltı sadece gece çalışır. Hayır, bilinçaltın yedi yirmi dört kayıt yapar. Sabah haber izlerken de, akşam yürüyüş yaparken de, arkadaşınla konuşurken de her an kayıt devam eder. Bu yüzden sadece uyku öncesi değil, günün her anı bilinçaltına ne yüklediğine dikkat etmek çok önemlidir. Gerçek şu ki, bilinçaltın sen farkında olmadan da seninle birlikte çalışıyor. Ama sen farkındalıkla devreye girersen bu gücü kendi lehine kullanabilirsin. Bilinçaltı, seni sabah yatağından kaldıran, gün içinde kararlarını şekillendiren, geceleri rüyalarını yazan görünmez bir güç. Onu fark etmek, hayatın direksiyonunu yeniden eline almak demektir. Onu değiştirmek ise geleceğini yeniden inşa etmektir. Bugün konuştuklarımızı bir kez dinleyip bırakma. Çünkü gerçek değişim bilmekle değil, uygulamakla başlar. Yarın sabah uyandığında kendine şu soruyu sor. Bugün hangi düşünceyi bilinçli olarak seçeceğim? Cevabını yorumlara yaz. Belki senin cevabın bir başkasının hayatını değiştirecek ilk kıvılcım olur. Eğer bu videodaki bilgiler senin için değerliyse beğen butonuna bas ve kanala abone ol. Böylece bu yolculuğu birlikte sürdürebiliriz. Unutma, zihnini değiştirdiğinde hayatın da değişir.